Merhabalar. Bugün sizlere meşhur Aziz Nikolas ya da diğer adıyla Noel Baba'yı anlatmak istiyorum. Evet, hikayenin içine girmeye hazır mısınız? O zaman başlıyorum. Haydi yola çıkalım. Şu bizim Noel Baba, Sen Nikolas, Aziz Nikolas veya Piskopos Nikolas adlarıyla bilinen Noel Baba'nın evinin bugün Finlandiya'nın Kuzey Kutup Dairesi'ndeki Rovaniemi şehrinde olduğu söylense de oraya gidenler gerçekte turistik hediyeler satan bir yer ile geyik ve husky köpekleriyle yapılan güzel bir gezinti ve kuzey ışıklarını seyretmekten öteye gidemezler. Reklamı başarılı ve bilinçli yapılmış bir pazarlama harikasıdır. Bu durum her yılbaşında çocukların hediye beklediği, Noel Baba aslında Ortodoksların en önemli gördüğü aziz olan bir Anadolu insanıdır. Bu topraklarda doğmuş ve yine bu topraklarda gömülmüştür. Nikolas milattan sonra 3. yüzyılın sonuna doğru günümüzün antik kentlerinden biri olan Antalya yakınlarındaki Patara'da dünyaya gelir. Varlıklı bir hububat tüccarı olan babası Epifanes ve annesi Nonna ilk çocuklarına evliliklerinin tam 30. yılında kavuşmuşlar. Bu kutsal gün Ortodoks Rus Kilisesi'ne göre 29 Temmuz, Julian takvimine göre 11 Ağustos, Gregorian miladi takvimine göre de 24 Ağustos'tur. Bebeğe onu vaftiz etmeye gelen ve Hantos yakınlarındaki bir kilisede baş rahiplik yapan amcasının adı verilir. Hantos ülkemizde eski bir antik kenttir. Muğla yakınlarındadır. Genç yaşta ailesini salgın bir hastalıktan kaybeder. Amcasının ve keşişlerin yanında büyür. Nikolas henüz genç bir yaştayken Mısır ve Filistin'e gider. Hacı olmak için Kudüs'e gidip döndüğünde doğduğu yer olan Patara'yı terk eder ve Mira'ya yerleşir.
Mira, Antalya'nın Demre ilçesinde bulunan bir antik kenttir. Likya Birliği'nin 6 büyük kentinden biridir. Hristiyanlığın başlangıcından itibaren Likya'nın en ünlü ve önemli kenti Mira'dır. Bu dönemdeki ününü Aziz Nikolas'a borçludur. Aziz'in öğretisini geliştirdiği ve ününü yayarak tüm yaşamını tamamladığı yer Mira'dır. Roma döneminde Diokletianus'un yayınladığı sert bildiriye göre bu dine inananlar öldürülecek, kiliseleri yakılacak, kitaplarına el konulacak ve kilise önderleri tutuklanacaktı. Zulümden Mira başpiskoposu olan Nikolas da nasibini almış, hapse atılmış ve işkence görmüştür. Milattan sonra 325'te toplanan İznik Konsülü 1. Konstantin tarafından Hristiyan dünyası için son derece önemli olan 7 konsülden ilki olan İznik Konsülü toplanır. Bu konsül Hristiyanlık inancına yön vermiş olmasıyla da oldukça önemlidir. Nikolas konsül sonrası piskoposluk görevine devam eder. Bu sırada ailesinden kalan büyük serveti yoksullar ve ihtiyacı olanlar için harcamaya karar vermiştir. Bu yardımseverliği sayesinde sevilen biri olmuştur. Yardımseverliğiyle ilgili birçok hikayesi vardır. Nikolas'ın en bilinen hikayesi ise yoksul 3 bekar kız kardeşininkidir. Bu hikayeye göre o dönemde kızlar çeyizsiz evlenemezdi. Ve 3 bekar kızı olan fakir bir baba kızlarını nasıl evlendireceğini kara kara düşünürken büyük olanı diğer kardeşlerinin evlenebilmesi için kendisini esir pazarında satmayı teklif eder. Noel arifesinde evlerinin önünden geçerken konuşmalara şahit olan Saint Nikolas bu yoksul aileye yardım etmeye karar verir. 25 Aralık sabahı aile henüz uykudayken açık pencereden içeri çeyize yetecek kadar altın atar. Uyandıklarında bir mucizenin gerçekleştiğine inanan aile evlilik hazırlıklarına başlar ve böylece büyük kız evlenir. Aynı mucize bir sonraki Noel'de de ortanca kız için gerçekleşmiş, fakat bir sonraki yıl en küçük kız kardeşe sıra geldiğinde Aziz Nikolas pencerelerin kapalı olduğunu görünce son altın kesesini de çatıya tırmanarak bacadan aşağı atmış ve bu sefer de Ocak üstünde kurumakta olan çorabın içine düşmüş. Bu hikaye yüzyıllardır birçok ikonada Aziz Nikolas üç fakir kız kardeşe birer altın top veya elma verirken tasvir edilmiştir. Bu arada Nikolas bu yardımseverliğiyle bir gelenek haline getirmiş ve her yıl gizlice 25 Aralık sabahı Mira'nın fakir aileleri kapılarının önünde altın veya hediye bulur olmuşlar. Böylece 25 Aralık sabahı Hristiyan aleminde insanların birbirine hediye verdiği bir Noel geleneğini farkında olmadan başlatmıştır. Yaşamı boyunca başka birçok mucizeyi gerçekleştiren Nikolas, Mira halkını kıtlıktan kurtarmış, Akdenizli gemicileri fırtınalardan korumuş, böylece dümenini Aziz Nikolas tutsun dileği gelenek olmuştur. İmparator Konstantin'e karşı komple kurmakla iftiraya uğrayan üç generali imparatorun rüyasına girerek idamdan kurtarması da onun en yaygın bilinen mucizelerinden biridir. Bu mucizelerden dolayı çocukların ve denizcilerin koruyucu azizi olarak kabul görmüştür. Yunanistan ve Rusya'da en yüksek azizlik mertebesine ulaşmıştır. Mezarının bulunduğu Mira kenti ise bir Ortodoks haç merkezi haline gelmiştir. Tahmini olarak 6 Aralık 343'te vefat ettiğinde naaşı piskoposluk yaptığı bir Mira'da bugün Noel Baba Kilisesi olarak bilinen yerde mermer bir lahdin içine konmuştur. Bugün bu kilisenin bulunduğu yerdeki Mira antik kentinin görkemli ve ilgi çekici kaya mezarları ona eşlik eder. Vefatından sonra ünü azalmamış, hatta kat kat artmıştır. Milattan sonra 529 yılında meydana gelen depremde yıkılan Saint Nikolas Kilisesi'nin yerine yenisi inşa edilmiştir. Milattan sonra 6. yüzyılda Rosalia gününde din adamlarını bir araya getiren Sinod Mira'da toplanmıştır. Aziz Nikolas Kilisesi de asıl popülerliğini bundan sonra kazanmıştır ve o günden sonra da haç merkezi olarak ziyaret edilmeye devam etmiştir. Fakat bu ününün bir kötü etkisi olacak ki 1087 yılında Barili İtalyan korsanları onun kemiklerini lahdinden çalarak memleketlerine kaçıracaklardır.
Orada Aziz Nikolas adına inşa edilmiş bazilikaya, Basilica di San Nicola'ya götürmüşlerdir. Bugün Bari'de yapılan ve Ortodokslar tarafından kutsal sayılan ikonalar tüm dünyaya satılmaktadır. Aziz Nikolas Kilisesi'nin bulunduğu bölge daha sonra Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan döneminde Türklerin kontrolüne geçmesine rağmen Mira kentindeki dini işleyiş devam etmiştir. Bunda Türklerin ele geçirdikleri topraklardaki insanların kültür, dil ve dinlerine karşı gösterdikleri saygılı yönetim anlayışı çok etkili olmuştur. Hatta Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan kilisenin onarımı için bağışta bulunmuş. Manastır ve kiliseye bağışta bulunan son kişi ise Rus Çarı 1. Nikolay'dır. Günümüzde her yıl 25 Aralık'ta İsa'nın doğumunun Hristiyanlar tarafından kutlandığı Noel zamanlarında ortaya çıkan Noel Baba imajının öyküsü ise oldukça ilginçtir. Hadi şimdi bu öyküye gidelim, günümüz versiyonu. Her şey 1929 yılında tüm Amerika'yı alt üst eden, binlerce şirketin iflas etmesine sebep olan ekonomik krizle başladı. Büyük Dünya Krizi buhranı. Krizden etkilenen şirketler arasında bugün tüm dünya tarafından tanınan ve içeceklerinin saniyede 8.000 adet tüketildiği hesaplanan Coca-Cola da vardır. Ben içmiyorum çok şükür. Pazarlama ve satış konusunda başarılı bu şirket krizden korunmak için çareyi reklamlarda bulmuş. Bu reklam öyle etkili olmalıydı ki insanların psikolojik olarak depresif olduğu bu dönemde hem yüzlerini güldürebilmeli hem de onlara umut vermeliydi. Aranan çare ise 1931 yılında İsveçli çizer Haddon Sundblom'dan geldi. Bakın şimdi nasıl bir çözüm bulmuş kapitalist sistem. İskandinavya'dan gelen bu çizer, Almanya doğumlu olan Amerikalı karikatürist Thomas Nast'ın 1881 tarihli Noel Baba çizimini kendi toprakları olan İskandinavya mitolojisindeki Tanrı Odin'in mitosu ile birleştirir. İskandinav mitolojisine göre Odin uçan atı Sleipnir ile avlanmaya gittiğinde çocuklar Sleipnir için çizmelerinin içine havuç ve saman koyup şöminenin yanına asarlarmış.
Odin'in bu iyilik karşılığında çocuklara hediye ve şekerlemeler getirdiğine inanılırdı. Sundblom burada atı İskandinavya'da bulunan ren geyikleriyle değiştirmiş ve Coca-Cola'nın renkleri olan kırmızı beyaz renkli kıyafetler giydirmiştir. Alın size güzel bir pazarlama yöntemi. Şişman, beyaz sakallı, uçları beyaz kürklü, kırmızı bir kıyafet giyen, siyah kemerli, siyah çizmeli, kırmızı şapkalı bu yeni Noel Baba'nın insanlara neşe ve umut veren gülümsemesi ho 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 ile artık imaj tamamlanmıştır. Coca-Cola bu başarılı reklamını başta sinemalar olmak üzere her yerde yayınladı ve çok da güzel yayınlıyor, pazarlıyor. Reklam tahmin edilenden daha başarılı oldu çünkü reklamlarda çocukları kullanması yasak olduğu için bu portföye dilediği gibi ulaşamıyordu. Ne yapması gerekiyordu? Coca-Cola Company reklamlarda çocukları doğrudan resmetmeden ürününü çocuklara satmanın başka yolunu bulmuştu. Çözüm neydi? Noel Baba. Evet, bu hikayede de sizlere meşhur Aziz Nikolas ya da bugünkü adıyla Noel Baba'yı anlatmaya çalıştım. Sevgi ve muhabbetle kalın. İyi günler.